Korkmuştum, makinenin içinde bayağı bir sıcaklık vardı. Sanki nasıl diyeyim, etim eriyor gibiydi. Yani hissediyordum yandığımı.
İnşallah çıkabilir. Gördüğünüz üzere kepçe şurada tam olarak. Yangın rüzgarla beraber çok hızlı yayılıyor. Her tarafa yayılmış durumda şu an. Çık gel dedim, çık gel. Çık gel dedim sana. Kardeş. Arkadaşlar, makine şu an yangının ortasında kaldı. Yangın rüzgarla beraber çok şiddetli bir şekilde yayılıyor.
10 yıldır operatörüm, iş makinesi kullanıyorum. 14 yaşımdan beri bu meslekteyim. Biz de yolu açmaya çıkmıştık işte. O kapalı bir yol vardı. Toprak göçmüştü. Onu yola açtık. Zaten geri çıkarken yangın bir anda etrafımızı sardı makineden. Mesafe vardı yangınla aramızda. 500-600 metreden fazla bir mesafe vardı. Kozalaklar zaten fırlamaya başladı. Biz gözümle gördüm yani onu bizzat düştüğü yeri bile gördüm. Bir anda kaptı zaten orası. Oradan sonra bir anda yayıldı makinenin etrafına. Çıkarmaya çalıştık, elimizden geleni yaptık ama daha fazlası gelseydi keşke. Korkmuştum, makinenin içinde bayağı bir sıcaklık vardı. Sanki nasıl diyeyim, etim eriyor gibiydi. Yani hissediyordum yandığımı. Çıkarmaya çalıştım. Makineden çıksam daha kötü olacak çünkü bayağı bir alev vardı. Aşağıya indirmeye çalıştım. Zaten arıza yaptı. Sönünce de bırakmak zorunda kalıp alevlerin içinden koşarak çıktım. Kes dikkat etsin, bu orman yangını kötü bir şey. Ya bizim hep zararımıza, zaten memleketimizde ağaç kalmadı yanmaktan. Allah bir daha böyle bir şey göstermesin inşallah.